Merhaba arkadaşlar, bugün kredi ile ev almak gerçekten mantıklı mı ondan bahsedeceğiz. İnsanlar ev almak ister çünkü kira ödemekten sıkılır, geleceğini güvence altına almak ister. Bir çocuğun olunca kendi evimiz olsun dersin, başını sokacak bir yerin olmasını istersin. Ama günümüzde ev fiyatları o kadar yükseldi ki peşin alabilmek neredeyse imkansız. Haliyle çoğu kişi bankadan konut kredisi çekmek zorunda kalıyor. Peki bu gerçekten akıllıca mı yoksa seni yıllarca borca mı sokar? Önce iyi yanlarından başlayalım. Kredi sayesinde ev sahibi olmayı yıllarca ertelemeden hemen gerçekleştirebilirsin. Bugün kiraya on beş bin T L veriyorsan bu parayı aslında kendi evinin taksitini ödemek kulağa mantıklı geliyor. Ayrıca enflasyon dönemlerinde sabit faizli kredi kullandıysan ilerleyen yıllarda borcun reel değeri düşebilir. Yani bugünün parasıyla büyük gelen taksit birkaç yıl sonra sana o kadar zor gelmeyebilir. Bir de ev senin mülkün olur. Kira artışı ev sahibinin key- keyfi zamları, bunlardan kurtulursun. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Faiz oranları yüksekse çektiğin kredinin neredeyse bir ev parası kadar fazlasını geri ödeyebilirsin. Örneğin üç milyonluk eve kredi çektiğinde toplam kredi ödeme beş altı milyonu bulabiliyor. Ayrıca işini kaybedersen, hastalık ya da gelir düşüşü yaşarsan taksitleri ödeyememek büyük stres yaratır. Ev elinden gidebilir, kredi seni finansal olarak sıkıştırabilir. Üstelik tapu senin olsa bile borç bitene kadar ev aslında bankanındır. Dikkat edilmesi gerekenler: krediyle ev almak tamamen senin gelir durumuna ve gelecekteki planlarına bağlı bir karar. Eğer gelirini riske atamayacak şekilde taksit ödeyebiliyorsan, acil durum fonunun varsa ve faiz oranı makulse krediyle ev almak mantıklı olabilir. Ama gelirinin yüzde ellisinden fazlasını taksite ayırıyorsan bu büyük risktir. Bir de yatırım için değil, yaşamak için ev alıyorsan bu karar genelde daha güvenlidir. Yani sadece değer artacak diye değil, burada yaşayacağım diyorsan o zaman kredi biraz daha anlam kazanır. Video izlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.